Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda dokuzuncu sınıf edebiyat dersinin günlük ünitesine bir hazırlık yapacağız ki bildiğiniz gibi günlük ünitesi aynı zamanda son ünitemiz. Böylelikle dokuzuncu sınıf edebiyat dersinin tüm konularını ve ünitelerini anlatmış olduk. Evet arkadaşlar, bu ünitede göreceğimiz konular günlük, blog ve fiil konusunda ise çekimli fiiller. Şimdi hemen günlükten başlayalım. Bir kişinin bir gün boyunca gördüklerini, yaşadıklarını, gün içinde hissettiklerini günü güne yazdığı kısa ve samimi yazılara biz günlük ya da günce diyoruz. Bazen öğrencilere günlük yazma ödevi veriyorum. Öğrenciler diyor ki hocam biz bir gün içerisinde çok fazla bir şey yapmıyoruz. Ne yazacağız? Arkadaşlar günlük sadece bir gün boyunca yaptıkların, gördüklerin, ettiklerin değildir. Aynı zamanda gün içerisinde hissettiklerin, mutlulukların, sevinçlerin, hüzünlerin de yer aldığı metinlerdir. Dolayısıyla bir gün içerisinde zihnimizden bir sürü düşünce geçer ya da gün içerisinde çeşitli duygular hissedebiliriz ve bunların hepsi günlüklere yazılabilir. Günlüklerde anlatılan olaylar günü güne yazılır arkadaşlar. Yani siz bugünü bir ay sonra yazamazsınız. Günü gününe yazmanız gerekiyor. Günlüklerde günlük konuşma dili vardır. Öznel bir anlatım da yine günlüklerde karşımıza çıkar ve arkadaşlar günlükler hisleri, duyguları anlatan içe dönük günlükler, dış dünyadaki olayların anlatıldığı dışa dönük günlükler olarak iki başlıkla incelenebilir. İçe dönük günlüklerde daha çok kişilerin duygularının ön planda olduğunu görmekteyiz. Bu tür günlüklere özel günlük ya da ruh bilimsel günlük de denir. Daha çok saklı tuttuğunuz kişisel düşünceleriniz, duygularınız bu türdeki günlüklerde yer almaktadır. Yani yazar kendi iç dünyasından bu günlüklerde bahseder. Bir de dışa dönük günlükler vardır. Dış dünyadaki olayların anlatıldığı günlüklere biz dışa dönük günlükler diyoruz. Yazar içinde yaşadığı dünyayı, o dünyadaki insanları ve olayları kendi gözüyle anlatır ve bunu çoğu zaman da yayımlar. Yani yazarların kitap halinde yayınladıkları günlüklere dışa dönük günlükler denilmektedir. Bir günlük türünden bahsettik ama arkadaşlar bazen de şöyle bir şey yapılır. Yazarlar bir hikaye ya da roman yazarken günlükten yararlanabilir. Yani günlükler bir anlatım biçimi olarak başka türlere de katkı sunabilir. Örneğin Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı bir romanı vardır. Bu roman günlükler üzerinden ilerler. Yani Ahmet Celal adında bir kahramanı vardır bu romanın. Bu kahraman bir köye gider ve gördüklerini bir günlüğüne kaydeder. İşte romanda bu şekilde ilerlemiş olur. Yani Yakup Kadri Karaosmanoğlu olayları direkt roman üzerinden anlatmaktansa günlükten de yararlanarak birinin bakış açısıyla ve notlarıyla daha ilgi çekici hale getirmiş romanını. Arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nda ruznameler vardır. Yani aslında savaş günlükleridir. Ordu savaşa gittiği zaman günü gününe kayıtlar tutulur. İşte ruznameler ilk günlük örnekleri olarak edebiyatımızda kabul görmektedir. Ancak günlük bir edebi tür olarak ilk kez Tanzimat döneminde verilmiştir. Ki bildiğiniz gibi arkadaşlar, Tanzimat döneminde ilk roman örnekleri, hikaye, gazete, dergi, makale, deneme birçok türün ilk örnekleri hep Tanzimat döneminde verilmiştir. Aynı şeyi günlük içinde söyleyebiliriz. Direktör Ali Bey bir gezi kitabı yazmıştır. Seyahat Jurnali diye. İşte arkadaşlar orada gördüklerini, gezdiği yerleri günü gününe kaydettiği için aynı zamanda bu gezi kitabı yani Seyahat Jurnali edebiyatımızdaki ilk günlük olarak da kabul görmektedir. Bunun dışında Nurullah Ataç'ın Güncesi, Uçuş Günlüğü, Cemal Süreyya'nın Günleri, Tomris Uyar'ın Gün Dökümü adlı eserleri de yine günlük türünde yayımlanmış eserler olarak kabul görmektedir. Ve geliyoruz bloglara arkadaşlar. Teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkmış bir kavram. Kişisel gözlemlerden ve başka kaynakların yardımıyla oluşan, genellikle bir kişi tarafından yazılan çevrim içi yani internet günlüklerine ve internet sitelerine blog denilmektedir arkadaşlar. Blog yazarsınız, bunu internet sitenizde yayımlarsınız ve milyonlarca insan bu yazdığınız yazılara anlık olarak ulaşabilir ki bu yazılara aynı zamanda bir fotoğraf ya da bir videoda ekleyebilirsiniz. Günümüzde oldukça yaygın olan bloglarda birçok kişi yazı yazmakta ve düşüncelerini, deneyimlerini burada paylaşmaktadır arkadaşlar. Bloglar her konuda yazılabilir. Sanat, bilim, teknoloji, politika, spor, eğlence, yeni eğilimler, moda, sağlık gibi akla gelen her konuda bir blog mutlaka vardır arkadaşlar. Benim de iki tane blogum var. Bunlardan bir tanesi edebiyatçım nokta com. Orada edebiyat ders notları paylaşıyorum. Ve gezgezinsanı nokta com. Orada da arkadaşlar gidip gezip gördüğüm yerleri fotoğraflarla ve videolarla anlatıyorum. Yine açıklamalar kısmına ben gezi blogumun linkini ekliyorum. Gezi bloguma göz atarsanız, yazılarımı okursanız ve yorumlarınızı bana iletirseniz memnun olurum. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Yazı yazmak ve bunu internetten milyonlarca insana sunmak bana oldukça keyifli geliyor. Arkadaşlar blogları genel olarak dört başlıkta sınıflandırabiliriz. Kişisel bloglar. Burada bir kişinin başından geçen olayları, karşılaştığı durumları ya da aklına gelenleri yazdığı bloglardır. Biz bunlara kişisel bloglar diyoruz ki oldukça yaygındır.
Tematik bloglar sadece belli bir alanda yazılan bloglardır. Mesela ben gezgezinsanı nokta com'da sadece gidip gezdiğim yerleri anlatıyorum. Bir başka teknoloji bloğunda sadece teknoloji konuları anlatılır. Bir sağlık bloğunda sağlık konuları. İşte sadece belli bir alanda yazılan bu bloglara tematik bloglar denilmektedir. Topluluk bloğu üyelik sistemine sahip olan ve bu üyelerin yazdıkları gönderilerden meydana gelen bloglardır. Örneğin forumlar buna örnek olarak gösterilebilir. Kurumsal bloglar ise arkadaşlar genellikle şirketlerin kurmuş olduğu ve oradan samimi bir şekilde duyurularını, haberlerini, içeriklerini paylaştıkları bloglardır. Bu türdeki bloglar ise kurumsal bloglar denilmektedir. Böylelikle arkadaşlar internetin gelişmesiyle ortaya çıkan blogdan da bahsettik. Şimdi gelelim dil bilgisi konusuna arkadaşlar. Fiil konusuna geldik. Fiilleri biz daha önceki ünitelerde de gördük. Anlamlarına göre fiilleri gördük ve fiilde yapıyı gördük. Şimdi de çekimli fiilleri göreceğiz. Ancak ben kısa bir hatırlatma ile fiil nedir bu soruya cevap vermek istiyorum. Varlıkların bir zaman ve mekan kapsamı dahilinde bulundukları her türlü hareket, durum, oluş ve kılışları bildiren sözcüklere fiil denilmektedir arkadaşlar. Örneğin başlamak, oturmak, tutmak, bakmak, fırlatmak gibi. Arkadaşlar bir sözcüğün fiil olup olmadığını nasıl anlarız? Tabii ki o fiile mek, mak, mastar ekini getirebiliriz. Mesela başlamak bakın oluyor. Oturmak, tutmak, bakmak. Ama kalemmek olmuyor. Dersmek olmuyor. Çünkü bunlar birer isimdir. Ya da bir sözcüğe olumsuzluk eki olan m, ma'yı getirdiğiniz zaman eğer oluyorsa o sözcük fiildir. Olmuyorsa yine isimdir arkadaşlar. Bu şekilde anlayabiliriz. Ve gelelim çekimli fiillere arkadaşlar. Sınavlarda karşımıza çekimli fiiller çıkıyor. Çekimli fiil denildiği zaman kafanız karışmasın. Oldukça basit arkadaşlar. Eğer bir fiil hem kip hem de şahıs ekini almışsa o fiil çekimli fiil olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. Kip dediğim örneğin zaman ekleri. Az önce fiilleri sıralamıştık. Başla, otur, git, gel. Bunlar yalın haldedir ve çekimli değildir arkadaşlar. Çekimli olabilmesi için bir kip ve şahıs ekini alması gerekiyor. Örneğin izle çekimli değildir. Ancak izliyor derseniz bakın çekimli hale gelir çünkü bir kip almış. Bir de şahıs eki getirelim. Geliyorsun. Bakın hem kip almış hem de şahıs eki almış. Geliyorsun artık çekimli bir fiildir. Kal çekimsizdir. Ancak kalacak derseniz zaman eki alır. Çekimli hale gelir. Bir de buna şahıs eki ekleyebilirsiniz. Kalacağım çekimli bir fiil olur. Bakarlar yine arkadaşlar hem kip hem de şahıs eki aldığı için çekimlidir. Uyumuşuz yine hem zaman hem de şahıs ekini aldığı için çekimli fiil haline gelmiştir. Şimdi burada biz kipleri ve şahıs eklerini göreceğiz. Arkadaşlar kip ekleri, haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere iki başlıkta incelenir. Haber kipleri fiillere bir zaman anlamı katan kiplerdir. beş farklı zamandan oluşur. Geçmiş zaman ki görülen geçmiş zaman diyelim. Sonra duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve bu tüm zamanları kapsayan geniş zaman.
Hemen duyulan geçmiş zamandan başlayalım. Mış, miş ekidir arkadaşlar. Eğer bir fiil geçmişte yapılmışsa ve siz onu başkasından duymuşsanız buna biz duyulan geçmiş zaman deriz. Eki de burada da yer almaktadır. Yani gelmiş derseniz, gülmüş derseniz bu eylemin geçmişte yapıldığını ve bunu sizin görmediğiniz ancak başkasından duyduğunuz anlamı söz konusudur. Dolayısıyla duyulan geçmiş zaman miş, müş, muş, mış eklerinden oluşur. Gelelim görülen geçmiş zamana. Yine bir eylemin, yani bir hareketin geçmişte yapıldığını ancak bu sefer öznenin bu eylemi gördüğü ifade edilir bu kiple. Örneğin geldi. Bakın gelmiş dersek gelme eylemi yapılmış ancak bunu siz görmemişsiniz, başkasından duymuşsunuz anlamı vardır. Ama geldi derseniz bunu bizzat gördüğünüz ifade edilir. Gelelim şimdiki zamana. Kipi yordur ve eylemin şu anda yapıldığını ifade eder. Mesela geliyor. Şu anda gelme eylemi yapılıyor ya da gülüyor. Gülme eylemi şu anda yapılıyor manası vardır. Gelecek zaman ecek acak ekidir ve bir eylemin gelecekte yapılacağını ifade eder. Örneğin gelecek diyorsunuz, gülecek diyorsunuz. Gülme eylemi ne zaman yapılacak? Gelecekte. Geniş zaman arkadaşlar R, R, R eklerinden oluşur. Eylemin geçmişte de yapıldığını, şu anda da yapıldığını ve gelecekte de yapılacağını ifade eder. Tüm zamanları içerisine alır. Yani o mutlaka bu saatte eve gelir. Bakın burada nasıl bir mana çıkıyor? O geçmişte de bu saatte geldi. Şu anda da gelir, gelecekte de gelecektir gibi bir anlam söz konusu. Ya da Ahmet hafta sonları ders çalışır. Bakın geçmişte de çalışmış, belki şu anda da çalışıyor ve eminiz gelecekte de çalışacaktır manası söz konusudur. Şimdi gelelim arkadaşlar dilek kiplerine. Geldikleri fiillere istek, şart, emir ve gereklilik anlamı katan kiplere biz dilek kipleri diyoruz. Dilek kiplerinin dört çeşidi vardır. İstek, şart, emir ve gereklilik. Hemen istekten başlayalım. A, E ekinden oluşur ve bir istek anlamı katar fiile. Örneğin ben güleyim ne olur derseniz orada bir istek anlamı söz konusudur. Gülmek istiyorsunuz. Ben geleyim yarın. Yani ben yarın geleyim. Bunu istiyorum manası vardır. Gelelim dilek şart kipine. S, S ekinden oluşur. Burada hem şart anlamı vardır hem de bir dilek anlamı vardır. Mesela ben gelsem ya da ben gülsem. Ya böyle bir dileğim var. Ne olur gülsem anlamı söz konusudur. Gelelim gereklilik kipine. Bir eylemin yapılması gerektiğini ifade eden kiplerdir. Meli, malı ekinden oluşur. Örneğin o buraya yarın gelmeli ya da o bu olayda gülmeli. Burada bir gereklilik söz konusu. O buraya gelmeli. Bunun başka bir yolu yok. Ya da o gülmeli. Bunun başka bir yolu yok manası söz konusudur.
Ve gelelim emir kiplerine arkadaşlar. Eylemlere yapılacak hareketin emredici bir şekilde kesin olarak yapılmasını ifade eden eklere biz emir kipi diyoruz arkadaşlar. Bir emir verirsiniz bu kipte. Örneğin buraya gel, otur, yat, kalk, git gibi. Ama arkadaşlar dikkat ederseniz diğer kipler her şahsa gelirdi. Örneğin ben geliyorum, geliyorsun, geliyor, geliyoruz, geliyorsunuz, geliyorlar. Bakın birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil, birinci çoğul, ikinci çoğul ve üçüncü çoğulda da bu şimdiki zaman kipi söz konusu. Ancak emirde şöyle bir istisna var arkadaşlar. Siz kendinize emir veremezsiniz. Yani ben buraya gel, emir veremezsiniz. Dolayısıyla emir kipinin birinci halleri yoktur. Yani birinci tekil ve birinci çoğul hali kesinlikle yoktur. Bunu bir kere bir kenara not edelim. Bir diğeri de arkadaşlar ikinci tekil şahısta emir kipinin herhangi bir eki yoktur. Yani siz karşınızdaki kişiye ek olmadan bir emir verebilirsiniz. Gel, sen gel, sen git, sen uyu, sen kal gibi. Bakın ikinci tekile herhangi bir emir kipi gelmiyor. Üçüncü tekile ise arkadaşlar sin eki geliyor emir kipi olarak. O gelsin, o gitsin, o yatsın, o kalsın gibi. İkinci çoğul şahsa ise in şeklinde emir kipi getirilir. Siz gelin, siz gidin, siz kalın gibi. Ve üçüncü çoğula ise arkadaşlar sinler şeklinde bir emir kipi gelir. Yani onlar gelsinler, onlar gitsinler ya da onlar uyusunlar gibi. Böylelikle arkadaşlar haber kiplerini ve dilek kiplerini görmüş olduk. Şimdi gelelim son olarak fiillerde kişiye. Arkadaşlar fiillerde bildirilen hareketin kim tarafından yapıldığını gösteren eklere biz kişi ekleri diyoruz. Kişi ekleri cümlede işi yapan yani özneyi bildirir. Her zaman kipten sonra gelir. Örneğin okudum. Bakın arkadaşlar okumak burada fiil. Du burada görülen geçmiş zamandır. M ise birinci tekil şahıs ekidir. Ne zaman gelmiş şahıs eki? Bakın arkadaşlar zaman ekinden sonra gelmiş. Ben izledim dersem bakın M birinci şahıs eki olur. Sen izledin. Bu sefer N ikinci tekil şahıs eki olur. Üçüncüsünde arkadaşlar herhangi bir ek yok gördüğünüz gibi. Yani üçüncü şahsın eki söz konusu değil. Birinci çoğul K, ikinci çoğul nis, üçüncü çoğul ise ler şeklinde oluşmaktadır fiillerde kişi ekleri. Evet arkadaşlar böylelikle günlük, blog ve çekimli fiilleri gördük ve dokuzuncu sınıf edebiyat dersinin tüm konularını tamamlamış olduk. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunar.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım kanalıma abone olursunuz. Bundan büyük bir mutluluk duyarım. Aynı zamanda hem bu videoyla hem de diğer videolarla ilgili düşüncelerinizi lütfen bana yorum olarak iletin. Varsa eleştirileriniz, bunlardan da çekinmeyin. Rahatlıkla yazabilirsiniz. Dikkate alıyorum bunları mutlaka. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıf derslerini tamamlamış olduk. onuncu sınıfta tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.